Bir kez açlık sınırının altında bir asgari ücret ve açlık sınırının altında emekli maaşı alıyor Türkiye'de insanlar. En düşük emekli maaşı 16.800 lira, asgari ücret 22.100 lira, açlık sınırı 30 bin liraya geldi. Bir kez açlık sınırının altındaki bu rakamların açlık sınırının üzerine, çünkü açlık sınırının altında bir maaş zaten teklif edilemez, geçtiğimiz enflasyonu ve refah payının uygulanması lazım. Burada da ortaya çıkan rakam 39 bin lira olarak belirlendi. Ayrıca çok saygın birkaç anket kuruluşunun sizce hükümet asgari ücreti ne kadar belirlere cevabın 27-28 bin lira, sizce ne kadar olmalı sorusuna da cevabın 40 bin lira civarında oluştuğunu görüyoruz. İnsanlar en mütevazi talepleriyle 40 bin liralık bir asgari ücretin ancak kendilerini nefes aldırabileceğini düşünüyorlar. Biz de 39 bin liralık bir asgari ücret talebini dillendirdik. Bu konuda da elimizden geldiğince bu mücadeleyi sürdürüyoruz. Ayrıca Türkiye'de yoksulluk sınırının da hane başına 97 bin lira olduğunu, yani bir eve 97 bin lira girmiyorsa o evin yoksul, yani fakir kişi eğer 30 bin liranın altında maaş alıyorsa da o kişinin aç olduğu bir noktadayız. Bunu bütün milletimizin takdirine ve ülkeyi yönetenlerin insafına sunuyorum.